Pioneer D1400 UB model ototeybimizde ATT problemi var. Bunu şimdi çözmeye çalışacağım ben. Teybimizi açıyoruz. Evet, burada ATT hatası var. Şimdi normalde buna bastığımız zaman AUX, USB, radyo diye değişmesi lazım. Ama buradan değişmiyor. USB'mizi takalım. Buradan parçalar değişiyor. Normalde klasörün adını göstermesi lazım.
تزينني.
Ama buna bastığımız zaman radyoyu falan geçmiyor.
أنا تخرج لسانك لتنطقني.
Evet, bu çalmada problem yok. Klasörlere de geçiyor buna bastığımız zaman. Tamam, bir teybimizi kapatalım ve ATT problemini çözmek için akünün kutup başını söktüm. Bir 5 dakika bekledikten sonra tekrar taktım ben kutup başını. Bir bakalım teybimizi. Evet, akünün kutup başını söktüğümüzden dolayı teyp kendisi otomatik açılıyor. Normale dönmüş şu anda teybimiz. Evet. Gördüğünüz gibi problem yok. Ama şu anda teybimiz demo sürümünde. Bunu kapatmak için SRC tuşuna basılı tutuyoruz. Setup yazısı gelince buradan ses açmadan tuşu çeviriyoruz. Demo on yazıyor. Bunu tıklayarak demo off yapıyoruz. Şu anda demo sürümünü de kapatmış olduk. Evet, teybimiz normale döndü. Şimdi ben açayım. Buradan USB'mizi bağlayalım. Tamam. Siz de bu şekilde akü kutup başınızı sökerek ATT problemini çözebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil bildirimleri tümü seçeneğini açabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.